İçerideyim.
Korkmaya başladım ben. Geliyorlar, çok korkuyorum.
Oo.
Ay kuş lan.
Aa saldırıyor. Ne oluyor lan burada?
Oğlum ben...
Ananız.
Burada korktum lan.
Aa, bu ne oğlum?
Bir şey geldi, çok kötü bir şey geldi. Vurun şuna, vurun şuna. Öldüm ben.
Yattım.
Tek attı bana. Ödüm patladı, ödüm bokuma karıştı.
Aa lan.
Heh.
Burada burada.
Burada ne var? Oğlum kocaman bir şey var burada.
Bak oradan biri geçti. Orada bir şey var.
Kocaman bir şey var burada. Çok korkuyorum şu an.
Aşağıda köpek balığı var. Ananı sikeyim.
Hani lan?
Suda köpek balığı var.
Oha, burada köpek balığı var lan.
Ben ne?
Ne güzel gidiyorsunuz.
Geliyorsunuz mu arkamızdan?
Mağaradır umarım haritadaki.
Çaktır bakalım.
Hadi götür dayı.
Ben işte pazarladım işte.
Nerelere geldik Mutlu?
<laughs>
Oğlum, ne demiş Emre Fel?
Hmm, dayım bulmuş bakalım.
Bilmem bu yol nerelere çıkar.
Emre Fel mi?
<laughs> Nereden buranın girişi? Aha buldum işte mağara.
Hele hele.
Harbi helal ki.
Haydi giriyor muyuz mağaraya?
Nasıl giriyoruz?
Balık var lan yerde.
Girilmiyor mu?
Ananı sikeyim, dinliyor.
Şu alttakini de kıralım.
Giriliyor, giriliyor bak. E'ye basılı tutuyorsun, giriliyor.
Aynen.
Heh, da, o ikon çıkmadı da.
Şimdi vuracağım baltayla kafana ha.
Ay,
Geldi geldi.
<laughs>
İçerideyim.
korkmaya başladım ben.
İçeride G P S çalışmıyor.
Tabii abi.
Fenerlerimizi yakalım.
Oha. Bende fener yok.
Bir şey diyeceğim yani Fener'de
Yeni konum eğlence sınağı diye bir şey keşfettim.
gazete buldum.
Abi.
Ne takıldım ben birine takılıyorum.
İşaret fişeklerini al.
Hava tankı.
Abi şu şey yapsak ya.
Burası eğlence sığınağı.
Meşale, meşale. Meşale yaptım.
Tek o zaman meşale aydınlat bizi zaten. Ben <laughs> burada ölen biri var diyecektim.
Gelin gelin.
Optiğin çantasıymış.
Evet.
Gelin gelin gel gel gel. Dırım. An.
Hı, aydınlattı.
Yarasalardan, yarasalardan kork.
Ananı s- ödüm patladı be.
Aa, oğlum hepiniz arka arkaya yapıyormuş. Ben sizi yaptınız diye bana olmayacak zannettim.
Ben de sen yaptıktan sonra artık kendimi hazırladım ve korkmadım.
<laughs> Aa et var burada.
Ne oldu lan?
Ne kim bilir. Almam ben.
Ben yerim kardeşim, sıkıntı yok. Arda o geride kaldı.
Bana bir şeyler oldu ha. Benim canım azaldı.
Meşale nasıl yapılıyor ya?
Bir çubuk bir, me- bir şey.
Sopa, kumaş.
Ha su var beyler burada.
Dur bakayım bir tane meşale. Sopam yok lan benim.
Bu ne?
Sıvatların burada ne işi var abi ya?
Nasıl vereceğim sana sopayı ben?
Ben elime aldım yanlışlıkla ya sopayı.
Bak ışığı açıp kapatıyorsun. Lan birileri var. Üç kişiler.
Ay geliyorlar ha. Yavaş yavaş geliyorlar be. Çabuk gelin buraya, çabuk gelin.
Dırım.
Bak bak geliyorlar bak.
Nerede?
Geliyorlar, çok korkuyorum.
Oo. Oğlum bu ne lan?
Ay bu ne? Ay kuş lan.
Aa saldırıyor.
Vurun şuna.
Ah.
Şurada sola kaçtı bir tane. Şurada. Şurada şurada şurada.
İlaç içmem lazım.
Vurun buna.
Vurun şuna be.
Yaktım onu. Optik yanıyor.
Ben de mi yanıyorum ya?
Ah.
Oğlum benim çok az canım kaldı. Bir ilaç içmem lazım.
Benim ilacım yok abi. Ben de şu an lazım ama.
Erdo iyi misin?
Ah. Çok vurdu ya. Öleceğim ben şimdi.
Vurun şuna vurun.
Erdo ilaç ilaç. Var mı Erdo?
İçtim içtim. Ama yetmedi. Bir daha içeceğim. Ne oluyor lan burada?
Oğlum ben...
Ananız.
Burada korktum lan.
Aa, bu ne oğlum?
Bir şey geldi. Çok kötü bir şey geldi. Vurun şuna vurun şuna. Öldüm ben.
Yaktım.
Tek attı bana. Help beyler.
Ah ben de öldüm.
Help. Yattık. Ödüm patladı. Ödüm bokuma karıştı.
Öldü mü bu?
Kaldırabilecek bir şey var mı? Biri var mı?
Abi ölmedik şimdi kaldıracağım da.
Ben kaldım.
An an.
Ben hemen birini kaldırayım.
Sugi dikkat et.
Of sağlık üç ilaç buldum.
Ah, ah be yetişemedik Mutlu'ya ya. Tam bir şey çıkıyor bu arada. Zırh gibi bir şey çıktı bunda. Tabii ürpertici zırh çıktı. Bu neredesin?
Dayım komple oyundan <laughs> düştü.
Şu an anlamaya çalışıyorum nerede olduğumu.
Ben de zırh alamıyorum abi. Bende zırh yok. Niye çıkmıyor bu?
Sana doğru geliyorum dayı. Mağarada mısın?
Ben mağarada doğdum.
Siz aldığınız için galiba bitti.
Herhalde sayılı. Nereye gidiyor amacılar?
Da ilaç ilaç lazım bana ya.
Amcam gel.
Hı. <laughs> O kadar karanlıktı ki burada yol yok zannettim.
Oğlum canım on lan.
Burada acaba ilaç ilaç var mıdır acaba buralarda, bakayım bir. Çanta manta bir şeyler.
Benim de canım o.
İlaç vereyim mi? Nasıl vereceğim? Benim, benim full. Şimdi bunu sana verdim.
O zaman abi teşekkür ederim.
Kaan gel.
Dayım.
Bir dakika lan. E niye çıkmıyor?
Arkasına geçmen gerekiyor galiba.
Dur. Tamam. <laughs> Aynen yüzünü döndü bana amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Dayı sana kalmadı yani.
Ben yok yok ben şey bak ben içtim bende vardı.
Ha güzel. O zırhı nasıl giyeceğiz?
Oğlum lavuk tek attı lan.
Çiğ, yanlışlıkla çiğ balık yedim.
Of fena iyi.
Hay Allah. Neyse.
Aa.
Zırh yapması zordu galiba bunda ya. Dört kemik, bir ip, bir ne lan o, bant mı?
Bakayım bende o kadar kemik var mı? Bir. Ha, yok yanlış yaptık.
Nereden gideceğiz?
Ben bir zırh yapayım abi bir tane. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Zırh ben de yapmaya çalışıyorum olmuyor.
İp.
Neydi? Bant.
İp. Bir bant bir ip.
Evet. Evet abi. altıya altı bir bir evet abi.
Nerede oğlum bu?
Hadi devam.
Bir tarafa gidiyoruz.
Buradan gidelim bence.
Buradan mıydı?
Yok mu bir katana falan ya? Bir de kılıç mılıç lazım abi.
Hasa- hasarımız çok az kalıyor evet.
Ben şok şeyini çıkardım sopasını.
Evet o çok iyi olur.
Arkadan şoklarım sonra siz sokarsınız artık.
Benim arkamda sensen ben yakacağım, sen şokla.
An.
Erdo geliyor mu?
Geliyorum geliyorum.
Sana vursanız da kırılır.
Dur bakayım. İp var.
Ben birine mi vurdum?
Galiba bana.
<laughs>
<laughs>
Ha, yaklaşmayın bir şunları kırayım ondan sonra gelin. Tamam gelin.
Lan. Bir garip sesler var. Aha.
Şey var burada.
Büyük bir şey mi?
Burada. E hoş lan. Buna koydum seni. Gerisi sizde beyler.
Geri.
Arkada da
Aa bir tane daha geldi lan.
Amına koydum seni.
Vur vur vur. Çarpıldı o.
Vur şunlara vur, yaktım.
Bu da çarpıldı. Bu da çarpılıyor. Vur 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 vur.
Ölmedi ama bu ölmedi ölmedi.
Bu canavar büyük oğlum. Bu, bu- buna vurun buna.
Çarpıldı.
Enerjim bitti. Ama kalkacak.
Dojlayın abicim. Ananı.
Çarptım.
Şimdi öldü. Bu şimdi öldü.
Top top top.
Ey büyük alan mı gelmiş?
Ölmedi.
Yaktım ama ben de yanmışım ya.
Allah. Çok vurdu bu bana ya.
Onu da çarptım.
Devam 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 devam. Vur.
Tamam öldü.
Kafasına kafasına. Çok da büyük değilmiş.
Bundan bir tane zırh aldım abiler ben.
Ya büyük orada mı?
Aa, büyüklerden zırh mı alınıyor?
Evet abi.
Evet al abi. Olmayan alsın.
Bende bir tane var.
Ama
Benim zırh mırh gitti ben.
Yok şimdi ben aldım.
Ölüyordum amına koyayım öyle.
Olmayan alsın.
ha. Ulan önceden şeydi be. Hepimiz alabiliyorduk direkt.
Evet.
Evet abi şimdi yok ya.
dört yapayım. O burada el bombası falan var.
Oğlum rock müzik çalıyor burada.
Ne var?
Psikolojim bozuldu abi. Rock müzik çalıyor orada. Metal müzik çalıyor.
Ha, el bombası var.
Nerede?
Şu. Heh, orada.
İyi, ilaç da var lan.
Arkamda mısınız lan?
Allah abi. Ben arkandayım, geldim.
Çok korkuyorum.
Şimdi piyanoya döndü bak.
Aynen.
Ay burada burada. Şurada var. Aldım.
Ha, aldın onu.
Müzik arttı.
Kim aldı lan onu?
Şuraya vursana. Ben aldım. Şuna vur. Lan yavaş.
Aha bebekler var.
Bebek var.
Onlar patlıyor muydu? Ne oluyordu?
Amına kodum.
Tek yiyordu bunlar da.
Daha var ha. Amına kodum.
Geliyor geliyor. Var.
Işığımız çok az ya. Nerede o bebek geliyor yine. Girişine vurdu.
<laughs> Beyzbol sopası gibi vurdum bebeği.
<laughs>
Arkamda mısınız?
Dur önden gideyim. Işık fena benim.
Onu
Bende var ışık be.
Ne oluyor oğlum bu kadar? Bu ne lan? Topla topla.
Şok tabancası topladım lan.
Şok tabancası cephanesi topladım ben abi.
Tanesi nerede? Yukarıda şok tabancası var.
tabancası da belinde takılı aynı.
Evet aldım.
Bu ne abi böyle? Devam ediyorum.
Erdo yok, Erdo yok, Erdo yok.
Şok tabancası nereden? Nereye geldi?
Baksanıza Erdo yok. Arkada adam bırakmışız.
Şey yapmaya çalışıyorum ya. Zırh. İyileştir.
Abi şok tabancasını envanter.
Şok tabancasını ne yaptın?
Ha, abi siyah çantada.
Geliyorum geliyorum. Amına koyayım çok korkutucu lan arkası.
Dörde koydum onu ben.
Ay bu ne?
Dırım.
Bir bu. Neydi benim ya?
Buradan gidiş yok. Var mı?
Çok
Yok.
Ne var?
tabancası yok.
Bıçak varmış. İkideki bıçağı kaldır.
Nereden gidiyoruz abi peki?
Abi buradan vardır geçiş yok mu? Bana vurmayın ya. İp vardır, yukarı bir şey vardır belki.
Bu ne merdiven falan.
Yok. Dinamit. Dinamit var mı atacak buraya? Bence yok. Alakası yok. Dönelim geri.
Değil mi?
Geri.
Aa lan!
Ne?
Burada burada.
Burada ne var? Oğlum kocaman bir şey var burada.
Bak oradan biri geçti. Orada bir şey var.
Kocaman bir şey var burada. Yan taraf.
Abi el bombası falan bir işe yarar mı acaba?
Yan taraf burası. Yan taraf.
Nasıl gideceğiz oraya? Buradan.
Buradan değil mi?
Geri dönelim. Geri dönelim, gidelim ona.
Buradan gidilmiyor. Ay.
Ö-
Önümden bir anda bir geçti.
Ha, bir yol daha vardı. Biz buradan gitmiştik diye geçtik.
Öleceğiz ama haberiniz olsun.
Arto geliyor mu?
Geliyorum. Şok tabancasını ben daha yeni aldım zaten.
<laughs>
Tugay çok koşarak gitme. Çok korkuyorum.
Abi o zaman şöyle fıtı fıtı. Dırım. Bayağı da gelmişiz ha. Buradan mı?
Yok. Oradan mı? Onun şimdi ses var lan.
Bunlar ne? Şey fişek. Ee, burada bitti abi yol. Burada yok.
Şu tahtaları kıracağız ya.
Evet.
Tabanca nerede ya? Hay anasını.
Aşağı giden bir yol var.
Aşağıya bırak şimdi. O yaratık nerede? O yaratık diğer yolda galiba.
Oradan da bir yere gidiyor. Tugay'ın baktığı yer. Gitmiyor mu?
Gidiyor, aşağı gidiyor.
Yok lan şu köşe.
Gidelim mi de aşağı?
Ha gitti.
Erdo gelsin.
Ya Allah hadi bakalım.
Gidiyor muyuz?
İniyorum abi aşağı.
Abi hem susadım hem açım.
Benim şu an dengeli abi ya. Gelin gelin burada kutuları açtım ben.
Bize uyku uyku işareti niye o renk?
Gel yiyeyim.
Hmm, pembeye dönüyor.
Aynen pembeye dönüyor.
Uyku saati geldi ve uyumadık demek.
Evet.
Ananı.
Ben bir enerji içeceği içeyim bari.
Bu kim? Lan mutluymuş ödüm. Yerde biri var.
Hop.
Enerji pembeye dönmesinin sebep şeyi. Uykunun pembe olmasının sebebi enerji içtiğimiz için.
Hı.
Aa, uykumuz yok.
Uykuya şey yaptırıyor işte. Arkaya da giden bir yol var ha.
Burada da var. Burada da var. Bakın.
Valla biz Erdo, Erdo'yla buradan niyetlendik gidiyoruz şu an.
Hadi
Bir şey var.
Tamam bekle şöyle.
geliyoruz.
Oğlum birbirinize sokuyorsun.
Seviyoruz.
Hep yaptıkları şey abi.
Bu kadar mı?
<laughs>
<laughs> Bu kadar.
Boşa gel, boşa gelmişiz dön.
Tahtanın biri, tahtanın biri kırılmamış burada.
Kıramıyorum desem.
Çektin lan.
Kırdım.
<laughs> Madeni para. Allah bereket versin. Paralandık.
Ben
Nerede?
Hadi beyler gelin.
diğer.
Burada mı?
Ya oğlum ne oluyor ya? Niye gülüyorsun sen ya?
Yok orası geldiğimiz yer değil mi ya?
Yok yok burada.
Bilmiyorum.
Hocanın tepkileri aklıma geldi de. Çok korkuyorum.
Yok.
Hadi buradan gidelim.
Buradan
Boş.
Saatten
Burada temiz hava kokusu
gidilmiyor.
belli oldu.
var. Altında falan bir şeyler yok mu? Yok. Evden ses geliyor ya.
Ne varmış burada? Taslak toplandı. Abi haç işareti yap falan filan bir şeyler bak.
Çarşı yapımın asla topla. Kırsanıza şuraları be.
Allah Allah.
Oğlum.
Kaan
Efendim.
Abiler sağdan buradan yok zaten.
bak nereden geldim. Neredesin? Şu aşağıdan da bir yere bir gidiliyor.
Burası aşağı gidiyor ha.
Abiler yay yaptım da bir.
Fena bir yere gidiyor. Şu arkada bir yol var.
Geliyor musunuz?
Geldik.
İnşallah.
Oğlum.
Nerelere geldik be birader?
Oğlum bizim ışığımız
Eyvah. Eyvah eyvah.
Oğlum metal demir lan bunlar.
Ha.
Eyvah eyvah.
Bu ne burada?
elektrik geçiyor lan sanki.
Eyvah eyvah.
Bak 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 elime bak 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 bak.
Evet. Ne aldık biz böyle?
Soru işareti.
Açsın diyor bana. Ne demek açsın ya?
Ya biz buradan nasıl çıkacağız?
Nereden geldik biz?
Dönün geri amına koyayım.
Ben sizi bir yere götüreceğim.
Götür bakayım nereye götürüyor.
Buradan geldik değil mi?
Evet.
Aynen. Gel bak. Tam karanlık.
<laughs>
Şuraya bak.
Amına koyayım
Ananı sikeyim.
Tam karanlık.
nerelere geldik ya?
Bak soldan da yol var. Buradan gidiyorum ama.
Bir dakika ben açlıktan ölmek üzereyim.
Çikolata var, çikolataya.
Bak. Nereye geldik Allah bilir.
Ananı.
Buradan geldik galiba biz.
<laughs> Ya
Evet, kırmışız, buradan geldik. Çıkıyorum yukarı.
o zaman sola doğru gideceğiz. Yukarı mı?
Yukarı çıkmayayım mı?
Yok be. Bir de sol vardı. Dayı da düşme dayı.
Oğlum buradan geçtik.
Tam
Ha buradan
Aynı yere
o yol
geçtik lan.
gidiyorsunuz şu an. Burası çıkmaz sokak.
aşağı indik mi ya buradan?
İndik, çıkmaz sokak.
Aa, e o canavarın olduğu yer nerede kaldı?
Tamam, yukarı çıkacağız onun için. Gelin.
Tam yukarıda girmediğimiz bir yer daha var o zaman.
Buradan geldik ya, şuradan gideceğiz. Gelin benimle. Erdo da gelsin.
Geldi.
Gel. Ya Allah bismillah.
Tamam dondu lan. Heh.
Çok korkuyorum şu an. Geldi.
Tam on dediğin an koptu ya.
Susamışım.
Ben de sor.
Ne içeceğiz?
Kola falan içebilirsiniz abi.
Yok. Yok ki.
Hı.
Erişte var.
Al ben sana vereyim.
Ben de verebilirim. Bir tane enerji içeceğim varmış benim.
İçilmiyor lan.
Geldi mi enerji?
Geldi canım.
Konserve gıda yenmiyor mu?
Yenmiyor abi o ya. Hadi gidelim. Chat. Chat.
Buradan geçtik mi ya?
Abi niye bana çok tanıdık geliyor buralar ya?
Yok.
Yanlış yere saptık ben. Oğlum direkt çıkışa gidiyoruz biz şu an bence.
Ay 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 ay.
Bak yarasalı yer burası.
Aynen.
Yok abi yok yok. Başka bir yer var burada. Yo.
Senin rehberliğini sikeyim.
Tamam. Bu sağdan gitmiştik. Şu soldan gitmedik. Buradan gidebiliriz.
Gitmedik mi?
Gitmedik buradan. Gittik mi buradan? Bebekli yer mi burası? Ananı lan. Of. Havaya zıpladım. Tugay
Aa.
Tugay önüme ışınlandı. Havaya zıpladım.
<laughs> Altına altına sıçtı.
Vallahi sıçtım, vurdum klavyeye. Bu ne lan böyle?
Ciğer.
Erdo yavaş.
Şu an şeye çıkıyoruz bence ya. Dışarı çıkıyoruz şu an.
Öyle mi diyorsun?
Buradan gelmedik ki.
Emin misiniz?
Değilim.
<laughs>
Farklı gibi ama.
Farklı farklı.
Aşağıda köpek balığı var. Ananı sikeyim.
Hani lan?
Suda köpek balığı var.
Oha, burada köpek balığı var lan.
Ben niye görmüyorum ya?
Evet evet abi burada.
Suya bak suya.
Işık tutarsan
Uzakları göremiyorum.
hemen gözlük ayarlayalım. Kroptik.
Bir file, bir flare atsanıza flare.
Filare.
Dikkat edin ha.
Suyun içinde yanıyor mu filare?
Yanmıyor diye biliyorum.
Yanmıyor. Bak orada köşede, bak köşede.
Gördüm gördüm.
Nasıl görmüyorsun ya?
Şey, elimde şey var diye görmüyormuşum. Karanlık olunca göz...
Ne yapıyor lan o? Oh, kemikler var burada bak. Gel gel, içecekler falan, içki şişeleri falan var burada.
Bir var, alın şunu.
Ne lan bu? Scuba mı aldım ben?
Tüplü de Scuba aynen, tüplü dalış muhabbeti.
Tüp var mı acaba? Oğlum kocaman köpek balığı lan. Bunu vurabiliyoruz mu ya? Bir deneyelim mi?
Ay, hazır yemek varmış, onu yedim
Aa vurdum.
Vur,
Vurdum.
direkt.
vurdun abi.
Aa, suyun altında bir şeyler var, suyun altında kırmızı kırmızı.
Burada hazır yemekler var.
Abi şuna vuralım dur.
Nasıl vuracaksın?
Ha vurdum işte. Öldü.
Öldü lan.
Hadi lan, bu kadar kolay mı?
Abi scuba yapıyoruz bence.
Bu kadar mıydı amına?
Dayı ne buldun? Dayı iyi misin?
Oğlum inventory o kadar saçma sapan şeylerle dolu ki panel falan var.
Hı.
Sen ya.
Ben sudayım, görüyor musunuz?
Bence dalacağız abiler.
Aynen, köpek balığı öldüğüne göre dalacağız.
Kaan daldı mı aşağı şu an?
Aşağıdayım ben.
Ba- buldum.
Bu kubayı nasıl giydim?
Buldun mu bir yol?
Abi atlayınca otomatik giydi.
Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Atlıyorum suya o zaman.
Peki nereye gideceğiz aşağıdan?
Tahmini bir yere gideceğiz işte.
Vardır illa bir yere.
Oksijen biterse
Ben gidiyorum şöyle bir yere.
görüyorum, arkandayım.
Var mı gelen?
Ben de arkandayım abi.
Ya bir tane daha köpek balığı gelirse?
O zaman da yerli.
G G.
Ben öleceğim abi o zaman.
<laughs>
Ne güzel gidiyorsunuz.
Geliyorsunuz mu arkamızdan?
Evet.
Er Erdoğan'ın poposu ağzımda şu.
<laughs> Altıma sıçtım yani. Jumpscare'e hazır değilim ya. Bitmiyor oğlum bu tünel.
Güzel güzel devam.
Evet, hayır.
Korkularımı yenmek için ne yapmalıyım?
<laughs>
<laughs>
Çıkıyorum yüzeye doğru.
Yüzey gözüktü mü?
Bura nere oğlum?
Gece olmuş oğlum. Dışarıda çıktı.
<laughs> Sizin, siz yapacağınız oyunu sikeyim.
Hadi karaya çıkalım da hadi.
Araya doğru yüzüyorum ben şu an.
Dışarıdan yüzün de oksijen şeyi boşa gitmiyor.
Aynen.
Haritadaki o işaret ne abi?
Beyaz olan mağara işte girdiğimiz.
Mağaranın girişi.
Ha, doğru.
Ya sen nasıl oyun takip ediyorsun ya?
Abi hemen bir ateş, hemen bir ateş.
Oh tertemiz.
Direkt şuraya muşamba kuruyor.
Tutuyorum.
Muşambanın ucunu nasıl kaldıracağız ya? Şunu bir dikiverin havaya doğru.
Lan oraya koyma oğlum, ateş yakacak.
Nasıl dikiliyor lan bu?
Heh.
Yatalım da sabah yeriz.
Tabii E Z yapayım.
Neredesiniz oğlum?
Ay.